İlk başta geleceğiz, sonra duruştan geleceğiz, sonra
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin yedinci bölüm fragmanı yayınlandı. Dizinin oyuncularından yeni kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Ben de sizler için o görüntüleri derledim. Dizinin başrol oyuncusu, Selahaddin Eyyubi'ye hayat veren başarılı oyuncu Uğur Güneş kendi resmi hesabından dizi setinden görüntüler paylaşıyor. Uğur Güneş'in kamera arkası görüntüleri seyirci tarafından baya beğeni topluyor. Paylaşılan fotoğraflardan ve videolardan Uğur Güneş'in hayvan sevgisini görüyoruz. Başarılı oyuncu rol aldığı tüm dizilerde olduğu gibi bu dizide de rolünün hakkını veriyor. Seyirci olarak bizler de dizinin kamera arkası görüntülerin aşırı merak ediyoruz. Bu türlü videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.